Gönen ASEPSUS Emlak Gayrimenkul olarak siz değerli izleyicilerime ve takipçilerime dört bin üç yüz yetmiş dokuz metrekare olan bir tarlamıza getirdim. Bakın bu tarlamız e, resmi kadastro yoluna cephe, hem de bu tarafta resmi kadastro yoluna cephe ve aracımızla dibine kadar geldik. Bakın ve neredeyiz? Gönen Tütüncü Mahallesi'ndeyiz. Ve Gönen'de e, dik karşıda bakın hemen ayaklarımızın altında mükemmel. Tarlamız burası. Hobi bahçesi olarak e, geçiyor. Yani bu taraflarda bakın hemen şöyle döndüreyim ben size. Şu arada e, hobi bahçesi konteyner tarzında bungalov evler falan yapılmış. E, ve gördüğünüz gibi resmi kadastro yoluna cephe yerimiz. Bakın hemen şurası tarla. İnce uzun bir tarla. E, aşağı yukarı doksan doksan beş metre, yüz metre e, bir yola cephesi var. İleri kadar gidiyor. Köyler arasında geçen, bakın hemen köyler arasında geçen e, normal tel hatları hemen içinde. Ve bu şekilde bakın gördünüz. Hemen üst tarafta rüzgar gülleri ve e, kum ocağı dediğimiz kum alınıyor bu taraftan yukarıdan. Ya normal bir maden sahası değil. Kum ocağı. Ve Gönen'e e, yedi kilometre bir mesafemiz var. Aracımızla bakın buraya kadar geldik. Tütüncü mahallemize hemen e, iki yüz elli metre bir mesafemiz var. Ve yerimiz hemen buradan yavaş yavaş şöyle bir geçiş yapalım, girelim. Tabii yağıştan sonra e, burası ekilmiş. Bakın hemen göreceksiniz. dört bin üç yüz yetmiş sekiz metre kare bir yer. dört bin üç yüz yetmiş dokuz metrekare. Ve karşı tarafta e, çiftlik var. Çiftliğe giden e, elektrik hatları hemen dibinde. Ve sulama kapalı pompaj dediğimiz sulama kanalında da cephesiniz. Hemen e, buradan da yoldan da devam edelim. Bakın şu şekilde size göstereyim.
Ve buradan da bakın resmi kadastro yolu, e, köyler arasında giden resmi kadastro yol. Ve burası da kapalı pompaj dediğimiz e, kapalı pompaj sulama kanalı. Ve şuradan da hemen şöyle yavaş yavaş yere bakaraktan gidelim. Bakın hemen yerimiz bu, burada bu şekilde. Resmi kadastro yoluna cepheli. Şuradan da göreceksiniz. Hemen yerimiz burası. Kadastro yoldan devam ediyoruz. Bakın. Buradan da ince uzun yüz yüz elli metre yola cephesi var. Ve buradan da içinde ekilmiş vaziyette görüyorsunuz. Karşı tarafta hobi bahçesi çitlerle çevrilmiş bir hobi bahçemiz var. Burasını da çitlerle çevirip güzel bir hobi bahçesi yapabilirsiniz. Kadastro yoluna cepheli. Bakın hemen gördüğünüz gibi. Ve buradan da şu ileri kadar gidiyor. Bakın hemen yerimiz buraya kadar geliyor. Ve komple gördüğünüz gibi resmi kadastro yoluna cephe dört bin üç yüz yetmiş dokuz metrekare bir yerimiz. Hemen buradan da bu şekilde. Yerimiz bu şekilde. Gelin birlikte drone görüntülerine geçelim. Daha detaylı göreceksiniz. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun deriz. Bizi takip etmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.
GÖNEN ASEPSUS Emlak Gayrimenkul Firma Yetkili Gayrimenkul uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. İş yerimiz Gönen Belediyesi karşısında yeni yapılan Balıkesir Büyükşehir Belediye Hizmet Binası'nın hemen karşısında Cumhuriyet Meydanı'nda iyi bir konumdadır. Yanlarında Ziraat Bankası ve Büyükşehir Hizmet Binası'nda bulunan Balbox karşısındadır. Dükkanımıza çay içmeye bekleriz.
GÖNEN ASEPSUS Emlak Gayrimenkul Firma Yetkili Gayrimenkul Uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. İş yerimiz Gönen Belediyesi karşısında yeni yapılan Balıkesir Büyükşehir Belediye Hizmet Binası'nın hemen karşısında Cumhuriyet Meydanı'nda iyi bir konumdadır. Yanlarında Ziraat Bankası ve Büyükşehir Hizmet Binası'nda bulunan Balbox karşısındadır. Dükkanımıza çay içmeye bekleriz. GÖNEN ASEPSUS Emlak Gayrimenkul Firma Yetkili Gayrimenkul Uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. İş yerimiz Gönen Belediyesi karşısında yeni yapılan Balıkesir Büyükşehir Belediye Hizmet Binası'nın hemen karşısında Cumhuriyet Meydanı'nda iyi bir konumdadır. Yanlarında Ziraat Bankası ve Büyükşehir Hizmet Binası'nda bulunan Balbox karşısındadır. Dükkanımıza çay içmeye bekleriz. GÖNEN ASEPSUS Emlak Gayrimenkul Firma Yetkili Gayrimenkul Uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. İş yerimiz Gönen Belediyesi karşısında yeni yapılan Balıkesir Büyükşehir Belediye Hizmet Binası'nın hemen karşısında Cumhuriyet Meydanı'nda iyi bir konumdadır. Yanlarında Ziraat Bankası ve Büyükşehir Hizmet Binası'nda bulunan Balbox karşısındadır. Dükkanımıza çay içmeye bekleriz.
Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul Firma Yetkili Gayrimenkul Uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. İş yerimiz Gönen Belediyesi karşısında yeni yapılan Balıkesir Büyükşehir Belediye Hizmet Binası'nın hemen karşısında Cumhuriyet Meydanı'nda iyi bir konumdadır. Yanlarında Ziraat Bankası ve Büyükşehir Hizmet Binası'nda bulunan Balbox karşısındadır. Dükkanımıza çay içmeye bekleriz.